Evet değerli Taha Emlak izleyicileri, sevgili takipçilerim, neredeyiz bugün? Balıkesir'deyiz, Gönen'deyiz, Söğüt Mahallesi'ndeyiz. Söğüt Mahallesi'nde on beş bin dört yüz metrekarelik bir tarlanın çekimine geldik. Tarlamızın resmi kadastro yolu yok ama e, komşu tarladan geçiliyor. Karşısı binlerce dönüm ormana cephe. Şimdi o tarafa doğru gidiyoruz. Barış bak sınırları göster. Şu ağaçtan oradan böyle devam ediyor aşağı doğru. Aşağıda direkt ormana cephe. Dere falan var mı ona bakacağız. Burada zaten tellerle çevrili bu komşu taraf. Ver şimdi bana.
Buyur abi.
Ben şöyle çek gidiyorum Barış.
Tamam abi.
on beş bin dört yüz metrekare arkadaşlar. Ee, Söğüt köyünde, Balıkesir Gönen Söğüt köyünde. Bu meşe ağaçları falan bakın, şuradaki meşe ağacı falan yerimizin içinde. Bu ağaçlar yerimizin içerisinde. Hiç ekilmemiş bir tarla uzun süre ama e, çok öyle meyil falan yok tarlada. Çok hafif tatlı bir meyil gidiyor. Zaten drone'da da göreceksiniz. Etrafını daha iyi göreceksiniz. Köye burası iki kilometre falan var. Ama binlerce dönüm ormana cephe bir yer. Yerimizin alt tarafında dere olduğunu söyledi arkadaş. Şimdi yerimizin alt tarafına doğru gideceğiz. Yani su da varsa bu ayrı bir nimet. Gerçekten suyun olması ayrı bir nimet. Bakın yerimiz bu şekilde böyle.
Bugün çekimleri e, bitirdik arkadaşlar. Son yerimizi çekiyoruz. Akşamda da oldu. Hava da güzeldi. Birkaç gündür e, Ekim'in sonlarına doğru hava böyle e, sisli puslu gitti ama bugün güneş açtı. Biz de böyle gömleğimizi şeyimizi giydik. E, bu havanın şeyini çıkaralım dedik. Tadını çıkaralım. Aşağı yukarı on beş yirmi gündür çok kapalı bir hava vardı. Değişik burada madenler var arkadaşlar, bakın. Şöyle bir maden bak. E, şunlar denk geldi. E, çok ilginç bir şey ya. Bakın arkadaşlar. Ondan sonra e, eğer bu aşağıda da dere varsa, su varsa on numara beş yıldız burası. Burada çınar ağaçları falan var. E, büyük ihtimalle olabilir su. Dediğim gibi bak bu, burada çok e, değişik taşlar var. Burası da bir maden gibi şey var. Bakın arkadaşlar. Bilenler bunları e, yorumlara yazabilirler. E, bu, bu bak şu şekilde. Allah Allah. Buradan bir yol gelmiş ama yol nereden gelmiş onu e, tutturmaya çalışıyorum. E, bir de. Evet arkadaşlar, burada bir dere varmış ama dere kurumuş. E, ama burada su bulunabilir. Şöyle. Burada bir dere varmış. Dere kurumuş. Buradan araçlar gelmiş gitmiş. Büyük ihtimal bu buradan bir yol geliyor. Ormanın içinden bir yol geliyor arkadaşlar. Buralar zaten yaş şu anda. Demek ki yeni yeni sular çekilmiş burada. Hemen zaten bu çınarlar yerimizin iç, iç tarafında kalıyor. Ormanın derinliklerinde çok güzel ağaçlar bak. Çok güzel çiçekler açmış. Valla doğa çok güzel arkadaşlar. Doğa her şeyi veriyor insanlara. İnsanlar doğaya ne veriyor? Zarar veriyor. Doğada her şeyi bulabilirsiniz.
Evet, yerimiz. Hemen bu alt tarafımız. Şey, alt tarafımız dere. Üst tarafımız yer. Valla bu yerin altında sanki maden var gibi ama ne madeni bilmiyorum. Ee, bu sene çok kurak gittiği için dereler falan kurudu. Yerin etrafını şöyle zaten e, drone da görüyorsunuz. Ben de size bu yeri gezdirdim. Yerimiz düz bir yer. Meyvecilik olur. Bakın yan tarafı sürmüşler. Demek ki buralarda ekim dikim oluyor. Burada sürülebilir. Gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar burası sürülmüş. Yani buralara ekim dikim oluyor. on beş bin dört yüz metrekare yerimiz acil satılık arkadaşlar. Buraya sahip olmak istiyorsanız telefon numaralarımız sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz altmış yedi sıfır beş sıfır beş. Ben Alim Yetkin. Sıfır beş yüz otuz altı dokuz yüz otuz otuz iki seksen iki Türkay Yetkin. Videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Milyonlarca dönüm ormana cephe bir yer. Böyle yer her zaman çıkmıyor.
Ee, büyük ihtimal ormanın derinliklerinden de bir yol vardır ama e, ben şu anda inceleme vaktim olmadı. Ama buralara tarlalar sürülüyor. Buralara gelin, geliyor gidiyor traktörler. Hiçbir sıkıntı yok yani. Siz insanlara yol vereceksiniz. İnsanlar size yol verecek. Bu şekilde e, komşuluklar geliştirilir. Ama siz burayı telle çevirirseniz komple insanlar geçemezse, bir yol dahi bırakmazsanız sizden önceki de size bırakmaz. Bakın burada sınırlar falan güzel bir açılması lazım arkadaşlar. Tam normalde sınır ağaca kadar devam ediyor bakın. İyi seyirler arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.